Oğlak Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ya biraz şey görünüyorsunuz abi. Çok yorgundum. Bunu da yapabileceğimi düşündüm ve o yükü de sırtıma aldım. Evet tamam, hani maddi olarak, parasal olarak bir problem yok ama ben çok yoruluyorum. Yani her şeyi sırtlandım. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kartlar diyor ki biraz sınır çekebilirsin. Kendine biraz alan ayırabilirsin. Çünkü bu parayla ilgili meseleler, işte çalıştığınız yer olabilir vesaire falan. Çok böyle iç içe geçmişsiniz ve biraz böyle ayrışmanız gerekiyormuş gibi görünüyor. Yoksa bu yükü daha fazla taşıyamayabilirsin Oğlak. Ya böyle biraz kendine zaman ayırman falan gerekiyor gibi. Devam edelim. Kendine zaman ayırman lazım dedik. Hep böyle parayla ilgili bir meseleler çıkıyor. Ya sanki şu an sana ne verilse verilsin çok da iyi hissetmeyecekmişsin gibi Oğlak. Yani bir konuda veriyorum abi, veriyorum, veriyorum, veriyorum. Alamıyorum ve bu beni artık tatmin etmiyor. Yani oraya bir şeyleri akıtıyor olmak, oraya enerjimi akıtıyor olmak beni tatmin etmiyor artık diyorsun sanki. Tamam evet biz çok güzel bir ekibiz, çok güzel bir grubuz ama artık tatmin olamıyorum. Sadece bunu düşünmek beni iyi hissettirmiyor artık. Çünkü çok yorgun hissediyorum diyorsun. Devam edelim. Eğlenmek istiyorum. <laughs> Niye o kart çıktı ki abi? Sevmek istiyorum. Oğlak sen ne istiyorsun ya? Yani şey galiba. Hı. Ya Oğlak tabii ki de düzen burcu olduğu için evlenmek, işte bir işim olsun, evim olsun, evden işe bir rutinim olsun gibi düşünüyor olabilir Oğlak. Ya sıklıkla Oğlak burçları genelde bir düzen kurma, işte o düzeni sürdürme, o düzeni devam ettirme ile ilgili bir burcumuz.
Ve Oğlak böyle sanki yeniden sevdiği, sevebildiği şeyleri yapabilmeyi düşünüyor ve bunlar için adım atacak sanırım. Ve yine bu parayla ilgili bir mesele. Yine böyle nasıl daha fazla kazanabilirim ya da işte hem kazanıp hem nasıl daha mutlu olabilirim falan. Bunları düşünecek sanki. Devam edelim. Asa sekizlisi, kupa üçlüsü, asa ikilisi, parası. Ve yine para. <laughs> Düşünecek demiştik ya, bence bunu bulacak. Kupa üçlüsü kartı çıktı. Çok hem sevdiği hem de böyle dostça, arkadaşça birlikte olabileceği de insanları içeren bir meselesi var zaten. Sanki onunla ilgili çok daha iyi adımlar olacak. O biraz daha hızlanacak olabilir bu mesele. Belki daha önceden başlamıştır ve artık diyorsunuz yani ben bir süredir bekliyorum. Bir süredir sırtımda bir şey taşıyorum. Bana artık bir şey vermiyor ve ben artık çok yoruldum dediğiniz anda sanki o şey size bir şeyler vermeye başlayacak gibi görünüyor. Bunu ifade edebilirsiniz. Çünkü iki tane mesela kılıç kartları çıktı. Bunu ifade etmek belki sizin için faydalı olabilir oğlaklar. Yani şu an ben burada çalışıyorum, ediyorum falan filan. Güzel, buraya bir mesai harcıyoruz ama hani bu bana bir şey getirirse en azından biraz daha motive olurum gibi bir durum var oğlaklar. Arkadaşlar bu hafta biliyorsunuz biraz videoları geç yükledim. Bunu videonun başında söylediğimi hatırlamıyorum. O yüzden tekrar, yani söylediysem de tekrar oluyor. Bu hafta sonu, yani önümüzdeki hafta sonu yüklemeyeceğim. Sonraki haftaya arkadaşlar videoları işte aynı işte Perşembe, Cuma, Cumartesi sizin pazar gününe denk geliyordu videolarınız genelde. O şekilde yüklemeyi düşünüyorum. Şu an hastayım. Geçen hafta çok yoğundum. Umarım iyileşebilirim. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Açılım böyleydi.